Evet arkadaşlar. Biz bugün geç kalacağız.
Düğüne geç kalacağız arkadaşlar. Okula geç kalacağız arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz?
Urla Enginar.
Ben de enginarı çok severim. Günaydın Tuana.
Günaydın.
Zeliha nerede?
Şurada bekliyorsun.
Neyse İdvan'da çekek şimdi, birazcık telaşlıyız. Geç kalmadık, yetişeceğiz değil mi?
Saat kaç? Bakayım. Teyze diyor ki macera yaşamaya gidiyoruz.
Hangi teyze? Önümüz...
Arkamızdaki teyzeler.
He.
Dedin ya onlar da bize geliyor. Döndüm arka. Siz de mi geliyorsunuz dedim. Siz de mi geliyorsunuz? Macera yaşamaya gidiyoruz. Umarım geç kalmayız.
<laughs> Deneyim kazanacağız.
İyisin iyisin.
Pikniğe başlamış.
Daha 5 dakika oldu vapura bineli lan. Gel.
Kanka vibe'layacaksın. Ya ben ilacımı içiyorum. Yanlış böyle insanları yanlış bilgiler.
Bilemeyeceğim. Neyse bizim vapur yolculuğumuz başlıyor. Tabii daha konağa gideceğiz yani. 1,5 saat.
1,5 saatin 20
20 dakika.
Kızı konak.
dakikası kolay.
Evet arkadaşlar, vapur yolculuğumuz bitiyor. Yorumlarınızı alalım. Vapuru beğendiniz mi?
Bayıldım tam.
Hı.
Mükemmeldi.
Sen?
Çok sevdim. Hep
Evet biz uyuduk bu arada.
şeker, enerji topladık.
Ben Tuana'ya dedim kulaklıkları tak, ben uyuyacağım. Çok güzel bir yolculuktu. Bayağı iyi geldi bu arada. Evet. Burası ne? Rasathane.
Deniz olmayan yerde okunmaz, yaşanmaz.
Evet. Anlat, sesi söyle Ata.
Gerçekten. Ankara falan yani
Allah size sabır versin.
bilmiyorum. <laughs> Şuna bir bak. Okulcu Akın.
Urla'nın büyük bir yer olduğunu bilmediğimiz için otobüse binmemiz gerekiyormuş. Gemiden inince festivale gidilmiyormuş. Orası aynen durak. Araba geliyor. Otobüse bindik. Halkı selamlar Zeliha.
Şey gibi durmuyor mu ya? Böyle maratona başlayacakmışım gibi biraz.
Evet, bu arada yolu falan kapatmışlar ya. Tam bizlik. Umarım yiyecek şeyler vardır. Ben böyle ot çöp görüyorum sadece.
Arkadaşlar böyle gezme, yeme serilerinin devamı gelsin istiyorsanız abone olup
<laughs> İlk defa ben yapmamıştım hiç.
<laughs> like atmayı unutmayın. Başka festivalleri de gezelim.
Görüşmek üzere.
Enginar nerede ya?
He?
Enginar nerede?
Nerede bunlar? Yemin ederim annem yatağında ters döner.
Gökhan benimle pazara gelmiyor.
Ben pazar hiç sevmem.
Ha, tamam.
Çekmem must'ı yani, onu çekmem lazım.
Gözleme 100 TL, okul enginarlı okul.
Niye?
Enginar alalım mı? Özel gözleme yaptırıyorum. Yarısı enginarlı peynirli, yarısı patatesli. Ama enginarı beğenirsem bir tane daha alacağım. Söz.
Ben doydum. İyi geldi. Beğendiniz mi?
Bayıldık.
Tam benlik. Bu hanımefendi daha enginar kısmına gelemedi.
Konsepte uydum sadece.
Enginarlı dondurma bulduk. Bayağı güzel, ben tadını çok beğendim.
Güzel. Enginar bu galiba. Yani
Sakız enginarı mıydı diye sormam gerekiyordu.
evet, bir damla sakız şeyi var gibi.
Salep var ya içinde. Salep varmış yani, öyle söyledi.
Oradan geliyor. Oradan bir tanıdık. Bu peach.
Urla Kültür Sanat Turizm Eğitim Araştırma Derneği UKSED'in
Ya yediklerimizi puanlasaydık keşke.
Daha yeni yedik, tamam dur.
Minik Kafkas Oyunları da onun gösterisiyle başlayacağız.
Ben limonata içmiştim. Enginar limonata <laughs> 10 üzerinden 2.
Peşinden ritim ve Erbani
Dondurma 10 üzerinden 9.
10 üzerinden 10 dondurma.
gösterimiz olacak. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Hoşçakalın.
Daha güzelini yeriz belki 9'da.
Başka ben dondurma bulacağımı sanmıyorum enginarlı.
Dondurma için demiyorum. Dondurmadan daha güzel bir şey.
Ama ben dondurma bazı olarak puanladım.
Telefondan bak. Ben de telefondan bakıyorum. Tadına bak bakalım. Beğenmedi.
Leziz.
Enfes.
Kanka güzel bu arada. Yaprakları yenmiyor. <laughs> O yüzden zorlandım. Tadı güzel ama.
Okay.
Keşke evet pilav olarak almak.
Arkadaşlar bunun yeşil yeri yeniyor mu yenmiyor mu?
Yorumlara yazın.
Bunu nasıl yiyorlar biliyor musun?
Yorumlara yazın.
Sıyırıyorlar sanki böyle.
Ha, kaşık bu mu? Ne?
Evet bence de kaşık değil, yaprağın arasında yiyorsun gibi.
Böyle çekiyorsun, alıyorsun.
Midye gibi düşün.
Galiba.
Bir şey bu git erimiyor ağzımda bu.
Yenmiyor zaten.
Yenen bir şey değil çünkü galiba.
Peçete ver. Enginar nasıl yenir?
Bilmiyorum ki ben enginar mı görmüşüm?
Enginar 101.
Orayı yiyeyim o zaman.
Onu çek.
Hadi yiyor mu?
Kanka güzel.
Enfes. Hmm.
Güzel bu arada. 8, 9. Güzel yedin mi? Zelal çanağından da ye.
Çanağından bitti, sen yedin onu.
Hayır ya.
Çiçekten bir tane oluyor.
Bir tane mi çiçek var?
Evet.
Hayır ya bak işte geliyor.
O değil. Ha, sapı işte. Kaç veriyorsun Tuana?
Pilavı güzel. 8. Enginarı bilmiyorum. <laughs> Ben hala çözemedim enginarı.
Ben verdim 8 verdim. Çok beğendim şu an.
8.
8. Yemesi çok zor.
Nasıl yiyeceğimizi bilmediğimiz için ben buna 7 veriyorum. Ama güzeldi. Soğan olmasına rağmen rahatsız etmedi beni. Arkadaşlar normalde bu şeftaliydi. Yaprağı falan da vardı ama biz yemeden önce çekmeyi unuttuğumuz için.
Güzel.
Puanla.
8.
6. Çok kötü bu. 5.
Formalık.
Ben de beğenmedim bu arada.
Beğenmedim.
Bayat gibi sanki.
Neye 8 verdiniz siz?
Kanka suyu çek, suyu çek, suyu çek. Ne?
Enginarlı pilav yer misiniz?
Enginarlı pizza. Bak. Elmalı kurabiye vereyim sana. Bir de hadi al.
Elmalı kurabiye alayım.
İki tane bir de limonata ikram ediyorum 50 lira.
Tamam.
Bir tane daha al. Bundan daha
Tamam.
Denemek için gelmediniz mi? Denemek isteyene verebilirim. Böyle karıştırarak vermeye çalışıyorum ekmeğiyle beraber. Al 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 al.
İnşallah hep böyle birbirinizin ağzına verirsiniz.
İnşallah ya.
Bak, şefin elinden.
Bir şey diyeceğim, çok iyi. Çok iyi. Ben bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum. Zeliha çabuk tadına bak. Gerçek sushi'den daha iyi.
10 numara. 10 numara.
10, 10 buna verilir. 10, 10.
11 ya. 11 falan. Sos şekil alıyor. Hepsinden. Duruşu yok, anladın mı?
Karanfil tadı var.
Duruşu yok.
Karanfili nerede buldun?
Ben beğendim. Ya bir duruşu yok.
Karanfil tadı var.
Bak bunu da alınca buna da oldu, buna da
Ye, yedin mi?
Yiyeceğim.
oldu, ona da oldu. 10 veriyorum.
Ama sushi çok iyi.
Çok güzel. Güzel.
Vişne yatağına kaç veriyorsun?
10 veriyorum.
Zeliha? 6.
6 çok düşük.
<laughs> Ben de 7-8 veriyorum ya, çok bir şey yok.
Zeytin ya. Ya bu zeytin şehirlerinde yaşamak dünyanın en şeyi hali.
Çenen kopsun.
Yani en güzel hali.
Röportajımı bölüyorsun.
O yüzden hani dedim bir turist bu zeytin.
Urla kanalı kanka. Biz çok yorulduğumuz için Türk kahvesi içmeye karar verdik.
Ben ice latte içiyorum.
Bunlar gavur. Tuana sen ne içiyorsun? He, bak aferin. Bunun gibi olmayın.
Dakika yağacak.
Hiç beğenmedim.
Ben de hiç beğenmedim ve ben beğenmedim.
Yağmur yağıyor.
Arkadaşlar.
Islanıyoruz.
Ya bir şey diyeceğim.
5'e kadar yağacak.
5'e mi? 5 mi?
Bir şey diyeceğim, hızlanıyor, kalkalım. Ben ıslanmak istemiyorum.
Korkmayın, korkmayın.
Yağmur gözükmüyor ki. Evet, fotoğraf çekimimiz başladı. Neredesin Zeliha, neredesin? <laughs> Urla Sanat Sokağı arkadaşlar. Alın size.
Şuna bir çek.
Şunlar var ya, oturup sabaha kadar lütfen çekmeyin.
Hay, he. Bence asılmayın anlamında diyor.
Biz burada oturmuştuk. Çek çek reklam. Bize yapmadılar. Bize neydi lan o?
Churchill.
Churchill'ı <laughs> her şeyi ayrı ayrı getirip kendimizden yapmamızı beklediler. Sodayı ayrı getirdiler.
Şey kanka, workshop işte.
Workshop.
Ben evde yaparım sana.
Ben de evde öyle yapıyorum. Dışarıda hazır içmeyeceksem niye söyledim? Geçen sene olmuştu.
Yine de gelmiyor. Aha.
Deminki bizim gittiğimiz kafenin ismi neydi? Zeliha. Demin gittiğimiz yerin ismi neydi?
Lebon.
Lebon arkadaşlar. Tavsiyemiz. Bu kadar. Balık sırasını çekeceğim. Değer mi? Değer. Tabii siz bilmiyorsunuz.
A few moments later.
Ya yeter bu.
Çekeceğim, hepsini çekeceğim. Havayı da çekseydim keşke. Gözüküyor gerçi. Gözüküyor.
Yağmur geliyor.
Biz hala balık sırasındayız.
İnşallah bizim vapuru iptal etmezler ha.
Yok canım.
Allah kaldık orada.
Ya, hayır. Hayır. Ne demek vapur iptal?
Otel ayarlarlar.
Aa. Sabah buradan İstinye'ye geçtik o zaman.
Oo, yakın ha.
Beğendin mi?
Beğenmedim abi. Abla bana levrek vermiş.
Şef kisses.
Abla kendi yorumunu kattığı için bütün ekmeklere bana levrek düştü. Ben mezgit istemiştim. Tava istemiştim. Tava değil. Bu mezgit değil. Bu mezgit değil kanka.
Ben çekmeyi unuttum ama bizim yemeğimiz geldi. İki kere yanlış geldikten sonra. Üçüncüsünde de yanlış. Aç hadi.
Abla böyle uygun gördü.
Aşçımız öyle uygun görmüş.
Adeta bir moda ikonu.
Son moda, ikona.
Sabır ya.
Bizim şans yani. Gerçekten günlük güneşlik.
Coachella'nın son geldiği hale bakar mısınız arkadaşlar?
Evet. Aferin, akıllı ol.
Benim paçam.
Benim paçam değmiyor. <laughs> Tam olması gerektiği gibi benimki.
Siz biraz Gökhan'a verin paçalardan. O arayı kapatalım.
Önden arkadan soktum.
Alttan soğuk esiyor. Ben üşüdüm ama ya.
Yani.
Ben önden arkadan soktum. Artık girmez herhalde.
Donduk. Yani ben dondum. Onların ceketi var. Benim ceketim olmadığı için. Dolmuş kokuyordu.
Ne?
Dolmuş. Islak köpek kokuyordu arka koltuk. Ben nefret ediyorum. Bizi bindirdin. Ne? Neyse Allah'tan çok durmadı bu arada, hızlı geldik. Burada toprak yol var. Ben bunda yürümem. Bu ne ya? Küçük bir beyefendi. Bay bay. Evet arkadaşlar, festival turumuz yağmur nedeniyle bittiği için ufak bir iskele turu. Şu bizim vapurumuz. Bununla gideceğiz ama saat kaçta? 8'de olduğu için 8'e kadar artık dolaşmak zorundayız burada yani. Koş yetiş. Ateşli enginarlı bir şeyler oluyor şurada.
Burası sadece balıkçı.
Biz kazara locaya oturduk. Bizim videomuz burada bitti. Biz de bittik. Güne ne veriyoruz puan olarak?
11. 10 verdiniz.
Ben 9 veriyorum. Bir de o şeftali abla bizi kandırdı diye. Kandırmasaydı gayet iyiydi. Dolandırıldı.
Birlere takılırsan onu hiçbir zaman yakalayamazsın.
Olsun. Ben hep 11'in peşinde koşacağım ama.
Ama birlere takılırsan
Boş ver. Neyse.
Ben 11 veriyorum.
Bitti, bitti, bitti. İkincisi gelirse görüşürüz. Bay bay.